Merhabalar arkadaşlar. YKS'ye hazırlanıyorum serisinin bugün 8. günü. Bugün size 8. günde neler yaptığımı göstermek istedim. Şimdi bugün limit ve süreklilikte mutlak değer fonksiyonunun limitini çalıştım biraz. Ardından trigonometrik fonksiyonların limitine baktım. Ve limitte belirsizlik durumları var. Bunlara çalıştım. Belki henüz bu konuda olmayanlarınız vardır, bilmezler. Gelince görürsünüz. Limitte belirsizlik falan konularına çalıştım. Burada bitti. Buradan sonra limitte geometrik uygulamalara geçiyor. Ben oraya geçmedim bugün. Bugün orada bıraktım bunu. Daha sonrasında işte bu konularla çalıştım. Konularla ilgili soruları çözdüm. Şöyle göstereyim size arkadaşlar. Şöyle soruları çözdüm. Şu testi de kontrol etmemişim. Bunu da kontrol edeyim. Bu testte iki yanlışımız var. Hep işlem hatası. Sonradan tekrar çözdüğümde ikisinin de doğru cevabını buldum. Konuları böyle bitirdikten sonra işte matematiğe geçmeyi düşünüyorum. Matematikte konuları unutmamak için şu kitabı aldım. Buradan da tekrardan dönüp geliyorum. Bugün işte trigonometri bir test çözerim. Logaritmadan bir test çözerim ve dizilerden bir test çözüp günü bitiririm. Herkese şimdiden iyi çalışmalar arkadaşlar.